Merhaba arkadaşlar, size bugün Photoshop CS6 ve Paint Net programıyla beraber Metin2 şeffaf lonca logosu yapımını göstereceğim. İlk defa deneyimim olacak benim de bundan. Yani daha önce yaptım ama vektörel çizimle yapmadım bunu. Ve pişmanım da buna. Gerçekten hani daha güzel bir yoluydu bu. Vektörel çizim şöyle söyleyeyim ben size. Piksel bir görüntünüzün üstünden tekrardan aynı görseli çizerek ya da istediğiniz bir görseli elinizle bildiğiniz kara kalem çizimi gibi çizimle çizerek daha HD piksel olmayan bir görüntü yaratmak aslında. Şöyle bir yukarıdan dosya kısmına geleceğiz. İlk önce yeni bir katman oluşturacağız. Bu katmanın burada genişliği yüksekliği yazar gördüğünüz gibi. Bu genişliği 2000, yüksekliği de 1750 yapıyoruz. Şöyle karşımıza bir ekran geliyor. Şöyle bir katmanımız oluyor. Çalışma alanımız oluşuyor. Gördüğünüz gibi çalışma alanımız budur bizim. Katmanlar kısmında gördüğünüz gibi şurada arka planda şöyle bir kilit kısmı var. Şu katmanlar kısmında. Bu kilide çift tıkladığımızda şöyle bir seçenek geliyor. Tamam dediğimizde katmanın kilidini kaldırmış oluyoruz. Yani çok önemli bir şey de değil zaten yer çalışmamızda bu ama hani Photoshop'ta önemli bir detay. Ondan sonra ben internetten bir görsel buldum. Bir yılan görseli buldum. O yılan görselini kullanacağım. Şöyle dosyayı açıyoruz. Yerleştire geliyoruz. Buradan yılan diye bir görselim vardı benim. O yılan görselimi alıyorum. Şöyle alt tuşuna basılı tutarak, alt shift tuşuna basılı tutarak şöyle genişletiyorum. Şöyle açıyorum. Çok önemli değil bu. Zaten görselimizi çizdikten sonra da daha güzel yaparız. Şöyle rahat çizebileceğim şekilde görseli ortaladım. Ondan sonra şu katmanlar kısmında sağ en altta yeni bir katman oluşturma kısmı var. Şurası. Yeni bir katman oluşturuyorum. Bu katman 1 yazan kısım benim çizimi yapacağım katmandır. Şimdi öncelikle araçlar kısmında sol tarafta araçlarımızı görüyorsunuz. Bu araçlar kısmında şöyle kalem aracımız var. Bu kalem aracını açtığımızda bu kalem aracıyla istediğimiz görselin etrafından, çizgilerinden, köşelerinden güzel bir şekilde çizimini yapabiliriz. Şimdi kalem aracımı aldım. Kalem aracımı aldıktan sonra görselin bir kısmından başlıyorum. Şöyle üst tarafından alt tuşuna basılı tutarak şöyle küçük küçük çizmeye başlıyorum görseli. Ben çok üstünde çalışmayacağım. Hani çok uğraşmayacağım. Sadece istisna olarak şöyle gösteriyorum size. Siz daha güzellerini yapabilirsiniz üstlerinde oynayarak. Daha güzel çalışmalar yapabilirsiniz. Kendi çizimlerinizi bile bu şekilde hani Bir logo şekline, logoya bürüyebilirsiniz. Aslında hani vektörel çizim gerçekten Photoshop'ta çok ihtiyacınız olan bir şey. Gerçekten hani bunu öğrenmeniz, hani Photoshop'a başlıyorsanız yani ilkten bu araçları her şeyi öğrendikten sonra öğrenebileceğiniz bir şey yani. Öğrenirseniz çok güzel faydaları olur size. Şöyle etrafından tek tek çiziyorum. Alt tuşuna basıp tutarak. Gördüğünüz gibi. Zaten basit bu. Sadece mouse'a biraz alışmanız gerekiyor. Ben de çok iyi değilim, çok profesyonel değilim ama kendimce yapıyorum işte bir şeyler. Şöyle etrafından çiziyorum. Başlangıç noktamla bitiş noktama geliyorum tekrardan. İkisini birbiriyle buluşturacağım. Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi sona geldiğimde şöyle bir çizgi oluştu. Ondan sonra şuradan bir renk seçeyim kendime. Şu mavi rengi seçelim. Ondan sonra bir de ağzını çizelim şuradan. Şöyle ağız kısmını da çiziyoruz. Pardon. Şöyle ağız kısmını da çiziyoruz. Şöyle ağız kısmını da güzel bir şekilde çiziyorum. Şöyle ağız kısmını da çizdim. Şimdi kendime bir yol oluşturdum. Gördüğünüz gibi şöyle bir yol oluşturdum. Görüyorsunuz çizimimiz taslak olarak çıktı zaten ortaya. Şimdi buna sağ tıklayıp yolu doldur diyorum. Şurada kullan yazan yere ön plan rengini seçiyoruz. Mod normal, opaklığını %100 yapıyoruz. Aynı burada gördüğünüz gibi. Ondan sonra tamam dediğimde şöyle bir şey oluşuyor. Yani şu arkadan yılan görselini şöyle çekeyim. Ondan sonra şöyle sağ tıklıyorsunuz, tekrardan yolu siliyorsunuz. Şu köşelerdeki yolunuzu siliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir görsel oluştu etrafınızda. Hatta kendi çizimimle şöyle o görsele bakmadan şöyle bir göz çizeceğim buna. Şöyle bir göz çizelim. Bunu da seçim yap diyelim hatta. Seçim yapalım şöyle. Şöyle görselim delete tuşuna bastığımda içinden gözü siliyor zaten. Şöyle hafiften tekrardan birbirine çok uyumlu değil. Siz daha güzelini yapabilirsiniz bunu. Tekrardan delete yaptım. Şöyle bir şey oluştu. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir görsel oluşturdum. Yani anladığınız gibi deminki görselimiz bu. Kendi yaptığımız görsel bu. Şu an arkada gördüğünüz piksel aslında. Hani buna ne kadar renk verseniz de şu görselden alacağınız avantajı oyun içinde alamazsınız. Şimdi bu görseli şöyle Alt Shift tuşuna basarak genişletiyorum. Şöyle sığdırıyorum. Ekranıma sığsın.
Çalışma alanıma sığsın yani. Çünkü Metin 2'de lonca logosu olarak yerleştirdiğimizde küçük ya da baskın kalmıyor. Herkesin de oyunda şikayetçi olduğu aslında konu bu. Hatta biraz görselim yatay olarak çok geniş oldu. Biraz sanki daha yükseklik, hani katman alanında, şu dosya alanında oynayıp güzel bir şey de bulabilirsiniz kendinize. Güzel bir alanda bulabilirsiniz yani. Şöyle bir görsel oluşturdum. Ondan sonra şöyle arkasındaki arka planımı kaldırıyorum. Şu an şeffaf bir logo oldu. Şimdi bunu şöyle farklı kaydediyorum. Masaüstü. Şuradan gördüğünüz gibi PNG kısmı var. PNG kısmına yılan çalışmam yazıyor. Yılan Metin 2 yazayım adı. Şöyle. Şöyle bir görselimiz oluştu. Şimdi yapacağımız şey Photoshop'ta bitti. Photoshop'ta işimiz kalmadı artık. Şimdi geçeceğimiz yer Paint Net. Şimdi Paint Net'e geçiyoruz. Şöyle. Ben görselimi yerleştirdim. Şöyle tekrardan göstereyim. Şöyle dosya kısmına geliyorsunuz yukarıdan. Aç deyip yaptığınız PNG dosyayı buraya ekliyorsunuz. Şöyle şuradan biraz hafif uzaklaştırabilirsiniz. Şöyle görselinize bakın bir. Ne taraflardan hani şöyle bir boşluk kalmış mı? Yani sığıyor mu? Herhangi bir boşluk kalmadığını düşündüğünüz anda şöyle tekrardan şuradan bir şey sihirli değnek aracımızı alalım. Şöyle tekrardan şu etraftaki boşluğa bir tıklayayım. Şurada bir şeffaflığını alalım. Zaten şeffaf arkası da hani herhangi bir sıkıntı çıkmasın bir bakıyorum. Şimdi görüntüye geliyoruz yukarıdan. Şuradan yeniden boyutlandır diye bir şey var. Bir seçeneğimiz var. Buna tıkladığımızda burada genişlik ve yükseklik kalitemizi seçiyoruz. 16'ya 12 piksel. Metin 2'nin zaten karşıladığı piksel budur. 16'ya 12 piksel görüntümüzü seçiyoruz. Sonra tamam diyoruz. Şimdi artık bunu oyunda denemeye geldi. Şimdi bunu yukarıdan dosyaya gelip farklı kaydet diyoruz. Bunu TGA yani şeffaf olarak kullanabilmemiz için TGA olarak kaydetmemiz gerekiyor. Şöyle yılan Metin 2 logo yapalım şurada. Tamam. Bu TGA dosyamızı kaydediyoruz. Şu an kaldı ki oyunda denememiz kaldı sadece bunu. Oyunda bir bakalım nasıl duruyor. Şöyle oyuna giriş yaptım arkadaşlar. Şöyle lonca penceresini açtım alttan. Şöyle logomuzu eklemiştik zaten. Logomuzu ekledikten sonra şöyle bir görsel oluştu ortaya. Şöyle bir görsel çıktı ortaya. Şöyle diğer arkadaşların logolarıyla da bakabilirsiniz, karşılaştırabilirsiniz şöyle baskınlığına. Herhangi bir renkleriyle de oynayabilirsiniz zaten. Aslında daha canlı renkler var bunu yapmak için. Daha canlı renkler vardı. Onun hakkında da bir video çekebilirim isterseniz. Ben mesela şu Fetih Loncası'nın logosunun tarzındaki bir renk gibi. Ya aslında çok basit bir şey. Ben eklemedim öyle. Pek uğraşmak istemedim. Şöyle Bir karşılaştırdığımızda çok güzel bir logo çıktı ortaya. Şöyle baktığınızda zaten diğer loncaların logosundan bir fark olmadı. Hani genişlik açısından baskın oldu. Hani kötü bir duruşu yok. Siz daha güzellerini yapabilirsiniz. Zaten videoda izlediğiniz kadar zaten çok uğraşmadım. Çok basit bir şey yaptım. Ben hazır bir görselin üstünden çizerek yaptım sadece. Siz kendiniz bir görsel oluşturabilirsiniz kafanızda. Örnek veriyorum, kendiniz bir çizim yapabilirsiniz. Bir şekil oluşturabilirsiniz. Bu şeklin üstünden vektörel çizim yardımıyla kendi çiziminizi logoyu dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız daha çok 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 teşekkür ederim. İyi günler dilerim. İyi oyunlar.